Telgraf makinesini insanlığa kazandıran bilim adamı, portre ve tarih sahnesi ressamı Samuel Morse'un tam ismi Samuel Fanny Brice Morse'tur. Coğrafyacı bir baba ile Elizabeth Ann Brice Morse'un ilk çocukları olarak Charleston'da dünyaya gelmiştir. Henüz küçük bir çocukken Phillips Akademisi'ne katıldı, daha sonra 14 yaşında yüksekokul öğrenimine başladı. Amerikalı mucit, portre ve tarih sahnesi ressamı olan Samuel Morse, Yale Üniversitesi'nde eğitim görmüştür. 1810 senesinde 19 yaşında üniversiteden mezun olmayı başardı. Üniversitede iken Benjamin Silliman ve Cemil Day'in elektrik hakkındaki konferanslarına katıldı. 1810 senesinde üniversite bittiği zaman ressam Elliston'a eşlik edip İngiltere'ye gitti. 2 senelik resim öğreniminden sonra 1812 yılında ABD'ye dönerek o sıralarda portre çizimi çok revaçta olduğu için ağırlığını portre yapmaya vermiştir. Eski Millet Meclisi, Louvre Galerisi, Herkül'ün Sonu en meşhur tablolarıdır. Ünlü bilim adamı bir taşı ya da mermeri 3 farklı şekilde yontabilen mermer kesme makinesini icat etmiştir. Fakat Morse bunun patentini alamadı. Çünkü 1820 senesinde Thomas Blank'ın benzer bir icadı bulunmaktaydı. Resim çalışmalarından başka bilimsel araştırmalarına da devam etmiştir. 1813 yılında bir yangın söndürme aracının patentini aldı. 1826 yılında Milli Güzel Sanatlar Akademisi'nin kurulmasında rol oynadı ve ilk başkanı oldu. 1827 senesinde Avrupa'ya gitti ve 1829 senesinde yaptığı dönüş sonrasında elektrikli telgraf konusunda çalışmalara başladı. 1832 senesinde Samuel Morse bir yolculuk esnasında kendisine elektromıknatıstan söz eden bir yolcu olan Charles Thomas Jackson ile tanışmıştır. Telgraf üstünde zaten çalışmaları bulunan Morse bu defa elektromıknatıslı telgraf için çalışmalara başladı. Morse'un elektrikli telgrafı bir elektrik devresinde Dobby'nin bir kolu çekmesiyle rulo kağıdı üzerine izler bırakması esasına dayanmaktaydı. Kısa ve uzun çekmeler yine kısa ve uzun çizgiler bırakmaktaydı. Bu düzenli çizgiler ve kodlamalar bilim adamı tarafından kodlanıp bir alfabe haline getirildi. İşte bu alfabenin adı Morse alfabesiydi. 1835 yılında başlayan bu çalışmalarına destek bulmak için yabancı ülkelere başvurularda bulundu. Fakat herhangi bir sonuç elde edemedi. Bunun üzerine arkadaşı Chamberlain'i İstanbul'a yolladı. Onlar ilme ve ilim adamlarına son derece destek veren Osmanlı ülkesinden çok ümitliydiler ve tabii ki Chamberlain de İstanbul'da büyük bir ilgi ve destek gördü. Ancak elindeki alet henüz pek ilkel bir haldeydi. Bundan dolayı aleti Viyana'da iyi bir işçilik ile yeniden yapmak ve ondan sonra padişaha takdim etmek üzere geri döndü.
Fakat hareket eden gemi yolda battı ve 5 arkadaşıyla birlikte öldü. Bu yüzden telgrafın kurulması için yapılmak istenen ilk adım sonuçsuz kalmıştır. 1835 senesinde resim tarihi profesörlüğüne atandı ve yine 1835 senesinde Samuel Morse ilk elektromıknatıslı telgrafını yapmayı başardı. O telgrafta yer alan elektromıknatısa bağlı bir kalem bulunmaktaydı. Bu kalem kağıt bir şerit üzerine buradan aldığı hareket ile zikzaklar, çizgiler çiziyordu. Bu sistem pek başarılı sayılmazdı. Samuel Morse 1837 senesinde elektrikli telgrafın ilk denemesini yaptı. Nokta ile çizgiler, yani Morse alfabesini kullanarak bilgi aktarılmasını sağlayan bu yöntem ile ilgili halk önünde de birkaç deneme yaptı. Buna karşılık buluşunun patentini ancak 1840 senesinde alabildi. 1844 senesinde 65 kilometre karelik bir hat kurulmasını sağlayan desteği gördü. Çalışmalarının sonucunda 24 Mayıs 1844 tarihinde ilk elektrikli telgraf hattını kurmuş oldu. Osmanlı Devleti ilk defa 1855 yılında Kırım Savaşı sırasında Morse telgraf sistemini kullanmıştır. 1872 senesinde 80 yaşında New York'taki evinde hayata veda etti ve Brooklyn, New York'ta yer alan Greenwood mezarlığına gömüldü. Morse alfabesi, harf, sayı ile noktalama işaretlerinin gönderilmesi ve alınmasında kullanılan çizgi ve noktalardan ibaret olan alfabe şekillerine denir. Özel bir ekip bulunmadan uzman bir dinleyici ya da gözlemci tarafından direkt anlaşılabilen açma kapama renkleri, ışıklar ya da tıklamalar olarak metin bilgilerini iletmenin bir yöntemidir. Her Morse kodu bir metin karakterini veya bir işareti temsil etmektedir ve her biri benzersiz bir nokta ve çizgi dizisi ile tanımlanmaktadır. Bir çizginin süresi bir noktanın süresinin 3 katı kadardır. Her nokta ya da çizgiyi nokta süresi ile aynı olan kısa bir sessizlik yani boşluk izlemektedir. İletişimin hızını arttırmak için Morse alfabesindeki her karakterin uzunluğu İngilizce ortaya çıkma sıklığına ters orantılı olarak tasarlanmıştır. Bundan dolayı İngilizce'deki en yaygın harf olan E harfi en kısa koda yani tek bir noktaya sahiptir. Morse alfabesi sivil hayatta halen bazı amatör radyo operatörleri tarafından kullanılır. Bir de askerler tarafından, özellikle muharebeciler tarafından bilinmektedir. Bu kullanımı devam etmektedir.